Biz aileyiz dediler, hakkımızı yediler.
İşçinin emeğin katili Yurtiçi Kargo.
İşçinin emeğin katili Yurtiçi Kargo. İşçinin emeğin katili Yurtiçi Kargo. İşçinin emeğin katili Yurtiçi Kargo. Emeğin katili Yurtiçi Kargo. İşçinin emeğin katili Yurtiçi Kargo.
Bu şirketin patronu bize söz vermişti. Bizi mutlu insanlar yapacaktı. Sözü bu muydu? Söz verdiğin gibi bu muydu? Borçlar mıydı? Batak mıydı? Borçlarımız ödensin,
haklarımız verilsin. Borçlarımız ödensin, haklarımız verilsin. Borçlarımız ödensin, haklarımız verilsin.
İşçinin emeğin katili
Yurtiçi Kargo. İşçinin emeğin katili Yurtiçi Kargo. İşçinin emeğin katili Yurtiçi Kargo.
Vur, vur,
dinlesin, Yurtiçi Kargo dinlesin. Vur, vur, dinlesin, Yurtiçi Kargo dinlesin. Vur, vur, dinlesin, Yurtiçi Kargo dinlesin. Vur, vur, dinlesin, Yurtiçi Kargo dinlesin.
Yurtiçi Kargo'da 16, 17
saat çalışmaya hayır. Yurtiçi Kargo'da 16, 17 saat çalışmaya hayır. Yurtiçi Kargo'da 16, 17 saat çalışmaya hayır.
Arkadaşlar lütfen pankartın arkasına.
Biz aileyiz dediler, hakkımızı yediler. Biz aileyiz dediler, hakkımızı yediler. Biz aileyiz dediler, hakkımızı yediler.
Vur, vur, dinlesin, Yurtiçi kargo dinlesin. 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 Borçlarımız ödensin, haklarımız verilsin. Borçlarımız ödensin, haklarımız verilsin. Borçlarımız ödensin, haklarımız verilsin.
Borçlar.
Sayın kamuoyu ve değerli basın emekçileri, hazırladığımız basın bildirisini sunuyoruz sizlere. Yurtiçi Kargo Şirketi Şube Müdürlüğü'nü yapan yüzlerce işçi, iş sözleşmesi feshedilerek ve mağdur edilerek işten çıkarılıyor. Yıllarca başarıyla işlettiği Yurtiçi Kargo Şubesi'nden yıllar sonra haksız surette gönderilen şube müdürleri olarak bizler kanunsuz sayılacak uygulamalar dolayısıyla 100 bin lirayı bulan vergi borçları ve yine aynı rakamları bulan SGK borçları altında kalmış bulunmaktayız. Yine aynı kanunsuz uygulamalar kapsamında tüm Yurtiçi Kargo Şubesi işçilerinin tazminatlarından da mali gücümüz olmamasına rağmen sorumlu tutulmaktayız. İş sözleşmemiz feshedildiğinden beri evimize yemek götürecek kadar dahi kazanamamaktayız. Bankadaki hesaplarımız vergi dairesi ve SGK tarafından bloke edilmiş durumda. Hanemize uygun evimiz varsa da haciz ve tedbir tehlikesi geçirmiş ve satış aşamasına gelmiş durumda. Kısacası bu muvazaalı diyeceğimiz sistem çerçevesinde borç harç içerisinde kıvranmaktayız. Burada toplanan ve Yurtiçi Kargo Şube Müdürlüğü'nü başarıyla yapmış yüzlerce insan ilk önce işçi statüsünde Yurtiçi Kargo'nun personeli olarak işe girmiş kişilerdir. Ancak ağır çalışma koşullarına ve uzun mesai saatlerine karşı 1991 sonlarında yaşanan sendikalaşma ve hak arama mücadelesinin önüne geçmek, her türlü sosyal yasal sorumluluktan kurtulmak için kurumları aldatmak suretiyle yasaları arkadan dolanmış, gerçek irademize uymayan muvazaalı ajantelik sözleşmeleri dayatmışlardır. Bu sebeple bize ve bizim durumumuz olan yüzlerce çalışanına ya yeni durumu kabul edersiniz ya da hepinizi çıkartırız diye tehdit ederek eşi benzeri olmayan bir dayatmayla borç senetleri de imzalatarak çok ağır yükler altına sokmuşlardır. Bilinmelidir ki iş kanunu ve bağlantılı mevzuatta işçilerin haklarının korunması esastır.
Bizler çalışma şart ve uygulamaları açısından işçi, fakat dayatma ve zorlama yoluyla imzalatılan vekalet sözleşmeleri, G3 belgeleri, senetler ve benzerleri gibi diğer muvazalı belgeler sebebiyle işveren gibi çalıştırılan kimseleriz. Hiçbirimizin işveren olabilme ve onca işçiyi çalıştırabilme temeli ve altyapısı bulunmamaktadır. Yurtiçi kargo bizleri kötü amaçlarla kullanarak vergi ve prim yükünden, işçi hak ve alacaklarından kurtulma amacı taşımaktadır. Üzülerek söylüyoruz ki bu hukuka aykırı düzenin işleyişinin bu denli acımasız olduğunu yeni fark etmiş bulunmaktayız. Bu haksız duruma dur demek için kendimizin ve diğer işçi kardeşlerimizin sömürülmesine daha fazla göz yummayacağımız için burada, bu meydanda toplanmış bulunmaktayız. Buradan devlet ve hükümet yetkililerine ve özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na seslenmek ve sesimizi duyurmak istiyoruz. Çeşitli muvazaalı yollarla hem işveren vekili konumunda olan bizlerin hem de şubelerde çalışmış daha alt kademedeki işçi kardeşlerimizin hakları Yurtiçi kargo tarafından gasp edilmektedir. İşçilerin hamisi gibi davranmakta olan şirket, işçilerin haklarından sorumlu olan işveren olarak hiçbir resmi kurum nezdinde gözükmemektedir. Bu konuda şirket şu anda dahi faal olan şube müdürlerini bu amaçla kullanmakta ve işçilerin işvereni olarak şube müdürlerini, yani şirketin başka işçilerini göstermektedir. Böylece devletimizden milyonlarca Türk lirası vergi kaçırmakta, devlet vergi de alacağını, prim alacağını alamamakta ve ancak Yurtiçi kargo şirketi gün geçtikçe zenginleşmektedir. Bunlardan muvaza sebebiyle bizlerin dahi hakkı gasp edilmiş bulunmaktadır. Bizler ne bir sosyal güvence, ne bir kıdem tazminatı, ne bir yıllık izin alabilmiş ve kullanabilmiş değiliz. Genel olarak 2006 yılına kadar işçi olarak çalışan bizler 2012'ye geldiğimizde bir anda vergi, SGK primi ve işçi tazminatların muhatabı olmuş durumdayız. Devletin bir an önce bu işe el atmasını ve hukuki zeminde Yurtiçi kargonun kanunu dolanmak amaçlı eylemlerini engellemesini ve bu işi çözmesini istiyoruz. Aksi takdirde halen sözleşmesi devam edip de çalışan diğer şube müdürü görevini yürüten arkadaşlarımız da aynı duruma kaçınılmaz bir şekilde düşecektir. Bütün Yurtiçi Kargo Şubesi Müdürlüğü pozisyonunda olan meslektaşlarımıza buradan sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Onların da bu hukuksuz duruma daha fazla alet olmamasını, daha fazla mağdur edilmemeleri adına önemle bekliyoruz.
Bu duruşumuzun devlet ve hükümet tarafından duyulmasını istiyoruz. Hukuksuzluklara alışagelmiş Yurtiçi kargo şirketinin bu amaçla iş ve vergi müfettişleri tarafından incelenmesini ve bu duruma kanuna aykırı yönlerin yasaklanmasını suretiyle acilen bir çözüm bulunmasını ve yine mağduriyetler için yasal düzenleme yapılarak önlem alınmasını istiyor ve bekliyoruz. Saygılarımızla Yurtiçi Kargo Mağdur Şube Müdürleri Dayanışması.
İşçinin, emeğin düşmanı.
Yurtiçi kargo! İşçinin, emeğin düşmanı Yurtiçi kargo! Direne, direne kazanacağız!
Yurtiçi kargo! Direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Vur, vur, inlesin! Yurtiçi kargo dinlesin! Vur, vur, dinlesin! Yurtiçi kargo dinlesin! Vur, vur, dinlesin! Yurtiçi kargo dinlesin!
Biz aileyiz dediler, hakkımızı yediler.
Biz aileyiz dediler, hakkımızı yediler. Biz aileyiz dediler, hakkımızı yediler.
Biz zaten yok dediler.
Hakkımızı yediler. Biz dediler, hakkımızı yediler.
Aşağı git. Aşağı gidiyor mu?
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.